Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yurt odamı tanıtacağım. Ay güneş geldi. Yurt odamı tanıtacağım size, vlog çekeceğiz. Yurda yerleşeli 3 hafta oldu. Ben en son videoyu, yani en sonki videoyu ben YKS çalışırken, yani Mart ayında mı Şubat ayında mı ne zaman attım onu da bilmiyorum. 15 Ocak aylarında atmıştım galiba. Bir videom 15 Ocak'ta çekilmişti. Şimdi odamı göstereceğim. Bu arada ben memleketteydim. Geldim. Bu arada. Şimdi hemen gösteriyorum. Ama nasıl göstereceğim? Burası benim yatağım. Burası benim yatağım. Burası benim masam. Burası benim masam. Şu an odada kimse yok. Yurt arkadaşlarım, oda arkadaşlarım yani yoklar. Onlar da memlekete gittiler. Burada bir tane buzdolabımız var. İçi böyle. İçinde bir şeyler var. Herkesin odasında ayrı tuvalet banyosu var. Bu konuda çok iyiyiz. Bakarsanız tuvalet, banyo. Burası tuvalet, tuvalet. Burası da banyo. Böyle. Bu arada üniversiteyi kazandım ben. Yani yurda geldiğime göre kazanmışım. Ama İstanbul kazanamadım. Benim hedefim İstanbul'du biliyorsunuz. Söylemiştim. Ama kazanamadım. Geldim, gittim. Osmaniye'ye geldim. Bölümümü de söyleyeyim bu arada. Arkadaşlar, ben 2 yıllık lojistik kazandım. Osmaniye'deyim. Osmaniye'de ilçesinde okulum. Yani kampüste. Yani şu an benim kendi yurdumun konumunda karşısında kampüs var. Yani Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nin kendine ait kampüsü var. Yani oraya ve ilk tercihim gelseydi uluslararası ticaret ve lojistik 4 yıllık olanı gelseydi fakültem şu an karşısındaydı. Gözüküyor buradan. Ama gelmedi. Ben zaten 5 tercih yaptım. 3. tercihim geldi. O da Bahçe şeyinde, Osmaniye ilçesi. Oradaki 2 yıllık lojistik geldi.
Ama mutluyum. Dersler güzel ilerliyor. Yani Mersin'de yaşadığım için ben lojistik benim için iyi olur dedim. Hemşirelikten lojistiğe nasıl geçiş yaptım onu da bilmiyorum. Ansızın bir karar verdim. Ama lojistikte iyi ilerleyeceğimi düşünüyorum. Evet. Bu videoyu dümdüz atacağım bu arada. Hiçbir şey yani yapmayacağım. Edit falan. Niye yapayım? Çünkü <laughs> yani edit yapamayacağım. Tabletimi açmam lazım. En ilk videomu da tabletle çekmiştim. O zaman telefonum yok. Bunu telefonla çekiyorum. Öyle işte. Bu kadar. Yurt odam yani bu kadardı. Bu kadar. Hedefime ulaşamadım. Ben mezundum diye bir daha mezuna da kalmak istemedim. İstanbul'da gezmek için giderim artık. Öyle. Videom bu kadardı arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.